Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bebeğime, maymunuma ve Yoda'mı anlatacağım. Şimdi şundan başlayayım anlatmaya. İlk önce mesela bunun adı ne? Cicibella. Mesela bu ne yapıyor?
Süpersin.
Şu an kapalı. <laughs>
Özelliklerini de göster.
Özellikleri şöyle arkadaşlar. <laughs> Bununkiler çok komik. Böyle <laughs> ağlıyor. Ve
Emziğini ekrana da göster bebeklere. Ekranda görsün onlar da.
böyle ateşe sıkıyor. Yanakları kızarımsa. Ve yanakları sıcaklıyor. Ama bunu takınca ağlaması geçiyor.
İğnesi, şurubu var.
İğnesi var, şurubu var, sütü var, bal sütü var, her şey var. Evet, o uyurken biz de buna geçelim. Arkadaşlar bunun en güzel özelliğini ben şunu sevdim en çok. Arkadaşlar bunu çok sevdim. Taklit edebiliyor. Nasıl ama? Duydunuz mu? Hızlı hızlı takip ediyor bu.
Onun da adını söyle.
Bunun adını tam bilmiyoruz ama ben soğan maymun diyorum buna. Eline böyle sarılan bir maymunu diyorum. Arkadaşlar şurada kalbi var ve yanıyor. Burada da muslu bir şey var. Ayrıca kuyruğu hareket edebiliyor. Elleri böyle. Yani hareket edemiyor. Kafasındaki hareket ettirebiliyor. Gözlerini falan kapıyor. Bu kadar şeyli hareketleri var arkadaşlar. Ayşe, Aliye beni izlediğin için çok teşekkür ederim sana Aliye. Evet, bunu da bitirelim artık şöyle. Göstereyim yakından ve yandan. Yandan böyle gözüküyor. Önden böyle, arkadan böyle. Evet arkadaşlar, kapanma tuşu burada. Sesler buradan geliyor. Ayrıca burada, buradan da piller takılıyor. Bura, bu video birazcık kısa belli oldu. Ayakları birleşik değil ama şöyle yapabiliyorsunuz. Ama onu yapmıyorum diye düşünüyorum. Arkadaşlar <laughs> şurada ibik gibi saçları var. Bakın. Bakın. Model verebiliyorum. <laughs> Yan, düz. <laughs> En komiği bu oldu arkadaşlar. Merhaba. Birazdan bunlarla şimdi oyun oynayacağız. Evet arkadaşlar, diğerine geçelim. Bu uyurken Arkadaşlar diğeri. Arkadaşlar kafama asma düğmesi burası. Şöyle göstereyim. Bunu buraya getirdiğim işte asılıyor. Şimdi özelliği. Sen hareket etmeyi bırak Ali Allah Allah. Düğümü mahvettin.
Onun adını da söyle.
Bunun adı da Yoda arkadaşlar. Kulaklarını falan dikiyor. Ya, yandan böyle. Arkadan böyle. Önden böyle. Gözleri şöyle arkadaşlar. Karanlıkta aynı şekilde parlıyor. Sisi görebiliyor resmen. Böyle de oluyor. Arkadaşlar babam şu an arkada beni izliyor.
<laughs> Ben kameramanım.
<laughs> Evet.
Değil mi? Evet, orada seni izleyen bütün herkesin isimlerini söyle bence. Onlara selam söyle. Mesela Ayaz, ondan sonra Ömer, Alperen, ondan sonra kim var başka?
Alya.
Ecrin, Alya, Beyza, evet Beyza, Berra,
Baba Esin de mi beni izliyor? Esri.
Burcu ablan izliyor.
Baba Arya.
Arya da, Arya, Arya hasta olduğu için izlemiyor şu an.
Arkadaşlar biz, biz konuşurken bu yanımızda duruyor. Her zaman bu yanımda. Bu da. Bunlar benim minik arkadaşlarım. Aslında bu en küçükleri. Şuna bakar mısınız? Evet arkadaşlar. Aa, arkadaşlar ateş söndü.
Tanıtım videom bitti mi?
Bitmedi. Daha bunlarla oynayacağız.
Hmm.
Arkadaşlar şimdi sıra oynamakta geldi. Bu videomuz çok fazla uzun olacak. Şöyle. Tamam. <laughs> Evet. Çocuklar ben zıplıyorum. Tamam baba, tamam baba, tamam. Ay ellerim neden böyle sarı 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 yapmış? Ay ne sarısı ya? <laughs> Sarı diye bayıldım. Ay, heh, bak düzeldim. Ellerim pembe ama nedense ellerim pembe ama nedense el el <laughs> kolum pembe ama nedense ellerim bir ten rengi. Neden ben böyleyim? Benim şeklim neden böyle? Ay saçımı yapayım ya evdeyken. Hazır. Hah.
Kızım. Ben sana kaç defa değilsem. Uyu. Uyu tamam anne, sen de illa uyu uyu uyu. Ay.
Bebeğinin şurupları nerede? Onları da göstersen arkadaşlarına.
Baba şu an oyunu, oyunu oynuyoruz da arkadaşlar.
Hmm.
Arkadaşlar yakından böyle gözüküyor. Ah kızım sonunda uyudum. Ben de en iyisi işime gideyim ya. Çok fazla oldu bu. İşime de geç kaldım ya. <laughs> Neyse ağlıyor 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 giderim arabayla. <laughs> Evet arkadaşlar. Nasıl gitti ama baba? <laughs> Ay okula gitme vaktim geldi. Servisi geldi ya. Allah Allah. Evet şimdi sıra anne geliyor. İşten geldim. Çocuklar da yok zaten. Ah, ev hazırlığımı yapayım en iyisi.
Dur ben ayarlayayım.
Arkadaşlar kameramız kameramız düştü de. Eh.
Şimdi bu videoda bir bay bay yap, başka video çekelim.
Bay bay arkadaşlar, bu oyunun videosu tekrardan geliyor. Devamı yani. Bay.